Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün ne yapacağız? Bugün sabahtan işleri bitirdik. Dedim hani bir doğa şeysi yapalım. Doğa yürüyüşü. Ve sürprizlerim olacak tabii ki. Bidonumu da aldım. Köpekler de yavrularım da geliyor benimle birlikte. Yalnız bırakmıyorlar ya. Yalnız bırakmıyorlar. İşte hayvanlara baktım. İşte o işleri bitirdim. Şimdi bakalım gidiyoruz. Bak çantada bir şeyler var bak. Bak seslere bak seslere. Duyuyoruz mu sesleri? <laughs> Bakalım bir şeyler yapacağız. Güzel olacak ama ya güzel olacak. Gerçekten güzel olacak. Gel. Oğlum gel. Aa! Gel. Küçük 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 küçük. Evet. Yolumuz biraz uzun. Biraz tırmanacağız. Ama koyar mı bize? Koymaz. Bir şekilde halledeceğiz. Cancan dur lan. Dur lan. Ha, buralar hep çamur ya. Vallahi billahi hep çamur buralar. Evet Allah. Batmadan gidebilirsek çok güzel. Çok güzel. Çok Allah senin. <laughs> Bacaklarım biraz çamur oldu ama olsun. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Temiz hava da insanı ciğerlerini açıyor ya vallahi. Temiz hava insanın ciğerlerini açıyor. Kuş sesleri, muş sesleri. Gel. Daha azıcık daha yolumuz var arkadaşlar. Daha gideceğiz. Ay öldüm. Ay, ay yorulduk. Oğlum neredesiniz ha? Yani beni yalnız bırakmayın da. Hadi gelin hadi. Bayıra çıkmak insanı yoruyor ya. Bayıra çıkmak var ya insanı vallahi yoruyor. Ay. Hava da güzel. Hava da bir güzel. Şuna baksanıza ya. Vay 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 vay. Çok iyi be abi. Vallahi. Hadi gidelim bakalım. Burada bizim inekler var. Möcükler, möcükler. Ferdinand, Ferdinand. Ferdinand! Ne yapıyorsun lan? Ha? Kerata seni. İneklerle takılıyorsun burada manzara eşliğinde. Ha? İneklerle takılıyorsun burada manzara eşliğinde. Dur. Gel. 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 Ferdinand. Pişt. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ha? Pişt. Bana bak ha. Bana bak. Şşt. Alo. Şşt lan. <laughs> Oh. Oh. Ay. Ne bitmeyen yolmuş ya. Vallahi billah. Bir de kestirmeden geliyoruz ha. Aha. Bak ne buldum. Abi çekiyorum ya vallahi bak. Vallahi billahi çekiyorum. Gel kanki gel. Bak bak. Sen nereye gidiyorsun? Yolculuk nereye? Ha? Yolculuk nereye? Tosba kardeş. Şşt. Ha gizlendi bu.
Oğlum eşedim mi lan, ne yaptın? Oğlum bak vallahi bir şey yaptın ha üstüme. Üstüme ne yaptı ya bu? Bir şeyler yaptı ama. Bir merhaba de. Hadi bir merhaba de. Kafayı çıkar. Konuş. Merhaba de. Merhaba. <laughs> Tamam ben seni rahatsız etmeyeyim, tamam. Tamam ben seni bıraktım hadi. Hadi yürü. Ama yürümüyorsun ki. Bak gideceğin yere kadar bırakayım. Varsa gideceğin bir yer bırakayım hemen kısa yoldan. Vallahi para falan da istemiyorum ha. Tosba. Bize tosba derler arkadaşlar. Kaplumbağa dermezler, tosba derler. Tosba kardeş. Nereye gideceksin? Eskiden arkadaşlar babaannemin bostanına girerlerdi bunlar. Fasulye bostanına. Tabii babaannem de <laughs> onları toplardı. De giderdi başka bir yere. Götürürdü yani. Onlar oradan tekrar gelirlerdi. <laughs> Böyle bir şey bunlar. <laughs> Lan nereye gitti? <laughs> Hı, anam kayboldu ha. Gidiyor. Nerede? Şurada bir yerde. Şurada bir yerde. <laughs> Evet. Yolumuza devam ediyoruz. Tosbağa'yı bıraktık bir yerde. O gitti bir yere de. Çalıların arasına gitti. Biz yolumuza devam ediyoruz. Gel. Beni yalnız bırakmayın. Vallahi bak oralarda beni yalnız bırakırsınız. Vallahi ben korkarım arkadaşlar. Şimdi domuz var, şey var, ayı var. Beni yalnız bırakmasınlar köpekler. Onlardan ben cesaret alıyorum. Gerçekten. Yoksa ki yani sıkıntı olabiliyor. Evet. Hadi gelin hadi. Can can. Sarı. Gel oğlum gel. Gel. Sarı da oradan böyle geliyor. Oğlum benim. Hiç yalnız bırakmazlar vallahi. Çok severim. Arkadaşlar tekrar size manzarayı göstermek isterim. Bak bizim köy burası. Çok etkileyici değil mi arkadaşlar? Ha? Ne diyorsunuz? Çok etkileyici değil mi? Ha? Abi büyülendim ya. Vallahi büyülendim ha. Başka bir şey abi. Vallahi billahi başka bir şey ya. Vay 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 vay. Neyse neyse. Canınız çeker şimdi burada olmayı, boş verin. Şey yani nasıl diyeyim, çok göstermeyeyim. Şimdi ormana girişimizi yaptık. Her yer çalı. Gözümüze gelmesin aman diyeyim. <laughs> Şöyle. Vay. Allah. Evet. Evet. Oh, bolca. Vallahi ciğerlerim açıldı ha. <laughs> İnsana iyi geliyor ya. Gerçekten şu hava insana iyi geliyor arkadaşlar. Sarı. Gel oğlum. Gel bak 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 bak. Arada böyle köpekleri çağırmak lazım ki hem yabani hayvanlar korksun sesimden. Yani korkarlarsa tabii, beni dinlerlerse, beni kale alırlarsa, hem de köpekleri yani Sarı'yı, Cancan'ı ve av köpeğimizi yanımda tutmak için. Değil mi Sarı? He? Kadim dostum benim Sarı. Bak diğerleri bıraktı beni. Bak bu kaldı şimdi. Nereye gitti bu diğerleri?
Neyse, korkma Cihan. Korkma. <laughs> Vallahi bir kaçarım, yemin ediyorum var ya. <laughs> Telefonu bırakırım. Bak vallahi öyle şeylerden korkarım ben. Domuzmuş, momuzmuş. Kuyruğunu görsem korkarım. Vallahi bak. Şu ağacın arasından kuyruğunu göreyim. Heh, fışt kaç. Ben ne yapayım abi? Canımdan daha mı kıymetli şey? Ney? Boş ver. Konuşamadım. <laughs> Az kaldı, az kaldı. Gidiyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Yakınlaştık. Su sesini duyuyorsunuz değil mi? Su sesini duyuyorsunuz. Oraya doğru gidiyoruz. Bakın şuraları akıyor. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Yakınlaştık arkadaşlar. İyi yorulduk ama. Bak gerçekten iyi yorulduk. İyi yürüdük yani. Güneş de ne güzel vuruyor. Ay. Ve karşınızda Ilıca. Ilıca. Arkadaşlar buranın ben kısaca şeysini anlatayım size. Bu su arkadaşlar kışın böyle çok kar yağdığında çıkıyor. Onu söylemek isterim. Yer altından çıkıyor arkadaşlar. Yazın bu suyu bulamazsınız. Bu sene çok kar yağmadı ama çok yağmur yağdı. O yüzden bu su bu şekilde çıkıyor. Bakın görmüş ol yani. Bilmiyorum ki telefon net şey yapabiliyor mu? Şuradan arkadaşlar fokur fokur su çıkıyor. Zaten o aşağısı da belli böyle su çıkan yer. İşte nasıl bir şeyse arkadaşlar, bir de sıcak ve su çok temiz. Çok saf bir su var. Bak gördünüz mü? Orada. Çayı mayı, kahvesi mavisi çok güzel oluyor. Bugün size buraya getirdim. Burada bir şeyler yapacağız şimdi. Ateş falan yakacağım. Şu sandalyeyi unutmuşum arkadaşlar. <laughs> Oturacak sandalyeyi unutmuşum. Ben buraya koyup oturacaktım. Hani şu gölün ortasına oturacaktım ama sandalyeyi getirmeyi unutmuşuz. Vallahi aklımdan çıkmış. Bir şeyler yapacağım artık ama burada oturacağım yani. O kafaya kesin yani. Orada oturacağız. Şimdi ateş yakacağız. Ateş için birkaç çalı toplayacağım. Ondan sonra da burada ateş yakıp bir şeyler işte kahvedir vesaire bir şeyler içeceğiz. Evet. Bunları arkadaşlar şöyle şöyle kıralım. Şöyle hazırlayalım. Böyle var ya bunlar çok iyi olur yani ateş yakmada. Valla bir yanar bir yanar. İnşallah yakabiliriz. Madar olmayız. <laughs> Vallahi bak. Ne geçiyor ya? Helikopter mi geçiyor? Tor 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 tor. Ay bacaklarım bacaklarım. Şöyle. Hazırlayalım. İnşallah yanar ya. Biraz yaş ama İnşallah yanar arkadaşlar. Zaten çok bir ateş yakmayacağız. Yeter kadar yeter. Anam dizim acıdı. Vallahi billahi. Aa! Ay dizim acıdı. Ay.
Beni almaya mı geldiler? Ne yaptılar bunlar? Ne yapıyorlar burada ya? Gidin gidin. Ben gelmiyorum. Allah Allah ya. Ben gelmiyorum. Evet. Bunlar yaş. Burası. Ateşimizi yakacağız. Nasıl yakacağız? Ben de bilmiyorum. <laughs> Nasıl bilmiyorsun ya? Sen köyde yaşıyorsun. Nasıl ateş yakmasını bilmezsin Cem? Evet. Ağacımızı koyuyoruz. <laughs> Böyle bir şeydi galiba. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle eski bir çorap getirdim. <laughs> Şunu şurada buldum arkadaşlar. Eski bir çorap. Yani <laughs> şaka şaka evden getirdim. Yakmak için arkadaşlar getirdim. Bir güzel bunu yakacağız. Şuradan ince çalıları alıyoruz arkadaşlar şöyle. Kıypık kıypık. Şöyle kıypıkları şey yapalım. Şöyle. Bunlar var ya çıtır çıtır yanar hemen. İnşallah ateşi yakabiliriz ve <laughs> kahvemizi içebiliriz şurada. Bakalım. Bakalım, hayal ediyorum. İlk defa böyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Kaç senedir köyde yaşıyorum. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Şöyle bir alta şöyle koyalım. Şöyle zemini de biraz temizleyelim. Zemin. Zeminin biraz şey. Şimdi. Oğlum ne oldu? Şöyle koyduk. Evet, çakmağımızı nereye koyduk? Çakmak. Çakmak. Çorap da benim eski çoraplara. Baksanıza delinmiş. Wow, çakmak da güzel yanıyor. Evet, ilk önce yakıyoruz çorabı. Elimizi yakmadan. İnşallah bu ateşi yakabiliriz. <laughs> Anam söndü bu. Allah seni çakmak değil, çakmak yanmıyor. Evet. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle yansın bir. Evet, dumanımız çıktığına göre ateşimiz de yanmış anlamına gelmiyor. Yanmayabilir de yanabilir de, hiç emin değilim. <laughs> Keşke tüp getirseydik ya. Ama böyle de uğraşması güzel oluyor. Ay. Hep dizim acıdı ha. Vallahi dizim acıdı. Güzelim dizlerim acıdı hep. Üf üf oldu. Evet. Dumanımız çıkıyor arkadaşlar. <laughs> İnşallah bu ateşimiz yanacak. Öyle umut ediyorum. Evet şöyle. Şöyle. Yan bakalım yan. Abi biz bu işi beceriyoruz ya. Biz bu işi yapıyoruz yani. Yani. Az mı ocak yakmadık ya? Az mı ocak yakmadık? Mangallık şeyler yakmadık.
Öf. Evet, evet. Yan bakalım, yan. Hadi bakalım. Biraz boğmayalım. Biraz yansın arkadaşlar. Şimdi nefesim kuvvetlidir benim. Öf. Öf. Evet. Oğlum söndü bu. Abi niye söndün? Abi yan ya. Gözünü seveyim yan. Benim madara etme. Öf. Senin yanman lazım. Hayır. Yapma. Arkadaşlar <laughs> benim bunu yakmam lazım. Bu sefer becerdim. Yani tekrardan bir çorabı yaktık. Halloldu yani. Heyecan yaptım ya. Sizin kamera karşısında heyecan yaptım. O yüzden yakamadım. Yoksa ki yakıyorum yani. <laughs> Allah güzel oldu. Hem dumana ayı da gelmez, domuz da gelmez. İnşallah öyle bir şey vardır. <laughs> Öyle diyorlar, bilmiyorum. Aslı vardır yani. İnşallah böyle bir şey vardır yani. Gelmezler. Köpekler de yok. Köpekler de gitti. Köpekler nereye gitti bilmiyorum ya. Sarı! Bıraktılar beni ya. Yani şöyle bir. Vallahi güzel yaktık ha. Oh! Vallahi çok güzel oldu ha. Ateş yakmak güzel bir şey ya. Hele ki yanarsa tabii. Yanmazsa sıkıntı. <laughs> İnsan sinir stres oluyor. Çok mu doldurduk ya arkadaşlar? He? Ne diyorsunuz? Çok mu doldurduk? Evet. Ateşimiz yandığına göre arkadaşlar biraz köz olmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra kahvemi yapacağım burada. Şuradan suyumu alıp kahvemizi yapacağız. Bu şekilde bir güzel bir ambiyans yaratacağım. Bakalım olursa. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar çantamızdakileri çıkartalım. Bir adet cezve. Kahvemiz. Şekerimiz. Ve fincanlarımız. Şurada şöyle dursun. Şimdi başka ne var? Başka bir şey yok. Bir de kaşığımız var. Şimdi arkadaşlar şu nasıl yapalım?
Şuraya kahvemizi koyalım. Çay kaşığı, anam çay kaşığını unuttuk. Vallahi çay kaşığını unuttuk ha. Şuraya koyalım arkadaşlar kahvemizi. Bekleyin. Evet, suyu nereden alsak? Suyu şuradan alalım arkadaşlar. Gerçi bekleyin ya. Şey yapalım. Şuna uygun yapalım. Evet. Şunu dökelim. Ah. Ne yapacaktık ya? Heh, kahvemizi de katacağız. Kahvemizi de katalım. Evet. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. <laughs> Doğada mis gibi. Şöyle kahvemizi katalım. Birazcık daha olsun. Kahve bol olsun ya. Kahve. Heh. Ay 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 yanacağım şimdi. Şeker. Şeker. Niye böyle yapıyorsun? Açsana kapağını. Niye açılmıyor? Heh. Şekerimizi de katalım. Biraz ben şekerli içerim arkadaşlar ya. Biraz şekerli seviyorum. Şu iyi mi? Azıcık daha şöyle. Bol şekerli şöyle. Şimdi bunu neyle karıştıracağız? Şuradan şey yapalım. Heh. Neyse şununla olur. Şununla karıştıracağız güzelce. Durun arkadaşlar. Şunu karıştıralım. Evet. Temizdir. Ne olacak? Ah. Şöyle şöyle şöyle. Vallahi var ya. Bakalım nasıl olacak ya. Şöyle koyalım arkadaşlar. Oh. Dur, oğlum koyamadık. Heh, şöyle koyalım. Bekliyorum bakalım nasıl olacak. Fincan ısınmadı ama olsun. Soğuk kahve içeriz abi. Ne yapalım? Fincanı nasıl ısıtacağız? Neyse ısıtmayacağız fincanı. Böyle olacak. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bekliyorum ben de. Kahvemiz oluyor. Kahveyi hiç karıştırmadık ama ya. Kahveyi nasıl karıştıracağız? Anam vallahi bana var ya beni yakacak. Vallahi billahi yakacak. Anam beni yakacak abi. Anam beni yakacak. Hep is oldu. Fincan is o cezve is oldu hep. Vallahi yandık. Neyse açıklamasını yaparız ya. Ne olacak? Nasıl çıkacak bu is? Anam. Abi her şey beni buluyor ya. Kahvemiz oldu. Nasıl çekeceğiz bilmiyorum ki. Vay vay. Oo. Ha. Köpüğü yok. Evet. Köpüksüz bir kahve oldu. Şöyle göstereyim. Bakayım tadı nasıl.
Kahve çok güzel. Gözümü yaktı şey ya. Arkadaşlar kahvemizi nerede içeceğiz? Burada içeceğiz. Tek başına video çekmek vallahi zor ya. Tek başına video çekmek var ya. Gerçekten zor. Baksanıza hep köpüğü yok ama güzel. Buradan böyle bakınca daha da şeymiş içerisi. Derin arkadaşlar, derin. Amacım şu ortada çekmekti. Gel gelelim sandalyeyi unuttuk. Vallahi sandalyeyi nasıl unuttuk ya? Daha ne olsun. Mis gibi ama çok eğlendim. Gerçekten çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir benimle birlikte. Ah, ah. Duman gözüme kaçtı, burnuma kaçtı. Beni mahvetti ya duman. Abi kahvenin tadı başka ya. Köpük möpük yok ama gerçekten başka. Ay ay. İnşallah düşmem buradan doğru. Bunun için lopla düşersen var ya tamam. <laughs> Çıkamam da bir de. Şeyler nasıl çıkıyor arkadaşlar? Ya alttan su. Bak fokur fokur. Güzel ya, gerçekten güzel. Oh. İnsana bir iyi geldi. Gerçekten bir iyi geldi. Bugün rahat uyurum yani. <laughs> Burada böyle aklımda bir niyetim vardı. Onu gerçekleştirmiş oldum. Böyle bir video çekmek burada. Burayla ilgili. Elimden gelince güzel video çekmeye çalıştım. Ama bilmiyorum. Artık o sizin takdiriniz artık. Bence güzel bir video oldu. Gerçekten güzel bir video oldu. Yorumlarda belirtirseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Böyle bağırır ki arkadaşlar, böyle bağırmak iyidir. Böyle yaban domuzlarını, ayıları mayıları kaçırır. Aa! Bu sese kim gelir? Der ki bu hayvan, bu manyak, buna bulaşmayalım der. Lan şuramda bir şey geliyormuş. Vallahi direkt suyun içine girerim ha, çıkmam içinden. Gerçi orada beni de orada da beni bulur o. Çok güzel. Gerçekten çok güzel ya. Keyif aldım. Gerçekten keyif aldım. Şu kahveden keyif aldım. Oh, oh. Yarabbim şükür. Ay.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir vakit geçirdik. Kahvemizi yaptık, kahvemizi içtik. Geldi babam da hani kahvesini içti, onu da çağırdım. Güzel bir vakit geçirdik. Gerçekten öyle. Benim için hani unutulmaz bir gün oldu. Unutmayacağım yani bugünü kesinlikle. <laughs> Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Yorum yapıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Beni şu ana kadar dinlediğiniz için ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok güzel bakın. Görüşürüz arkadaşlar.